Bu işe bilmiyorum. Ya da diyorlar o kadar para yatırmışlar aşılara. Zaten insanlar kendi kendilerini kısırlaştırıyor. Bakın, bu dünyada kimse, kimse mahkemeler dışında kimseyi ölümle cezalandıramaz. Boşanmadan bazıları aile üzerine projeler yürütüyor. Eş erkekten kim ki onlardan izin istiyorsun? Gidin gezin tozun. Kendinize bakın, siz de bunlar gibisiniz. Mudahara duygularıma tercüman olacağını düşündüm. Açın, şiirini okuyarak izleyin. Fırtınakçılar biz sizde çok gördük. En son İstanbul Sözleşmesi ve son bir isteği size söyleyeyim. Ne güzel bir vaizi. Hasan.
Ee, birkaç gün önce Diyanet İşleri Başkanlığımızın bir açıklaması oldu. Bu cumadan itibaren birkaç gündür zaten başlamışız. E, Cuma olarak bu cumadan itibaren Allah'a hamd ediyoruz. Saflar arasındaki mesafe kalktı. Ama e, maskeyle hijyen dikkat edilecek şekilde, tedbir alınacak şekilde mesafeler kalktı. Bu cumadan itibaren e, normal saf düzenine geçilerek namazlarımızı kılacağız. Bu konuda Allah'a hamd ediyoruz, dua ediyoruz. İnşallah biz ümmet olarak, insanlık olarak bu hastalıktan bir ders almış oluyoruz. Almışız inşallah. Kendi kendimizi muhasebe çekerek e, yanlışlarımızı inşallah düzeltmişiz. Rabbim o düzeltmeyi, o muhasebe yapmayı, yanlıştan e, geri dönmeyi bütün insanlığa, bütün ümmete, bizlere de nasip etsin.
Bunun için de memnun olduk. Elbette mesela biz camide yer bulamıyoruz, dışarıda kılıyoruz. Bu vesileyle inşallah böyle camide bundan sonra kış geliyor, soğuk havalar olacak. Böyle daha güzel bir şekilde, samimi bir şekilde ona riayet ederek cuma namazımızı kılmak gayet güzel.
آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة.